Arkandan neler yaptı biliyor musun? Lanet olsun.
Ama hep öyle.
Böyle yapıyor.
Bundan, bundan diyor.
Sevmeyi, sevilmeyi senden öğrendim.
Şey kısmı,
Arkaya dönüyor yapıyor.
Ağlamayı, gülmeyi sen.
Ömrümü yedim.
Biliyorum, onu tanıyorum artık. on altı yıl olduğu için.
Kaç yıl?
Kaç?
on altı.
Maşallah.
Abo!
Tabii canım.
on altı yıl.
on altı yıl.
Ona, bak biz başarılılardanız yani on altı yıldır yani şükürler olsun.
Ay maşallah ya. İki çocuk var değil mi?
Evet.
on altı seneye iki çocuk.
Siraç'ımız var.
Bir de Yağız.
Ve Yağız'ımız var.
İzliyorlar. Yağız, fena.
Yağız.
İzliyorlar mı?
Yağız, Yağız çok fena gider yaptı.
Yağız, Niye getirmediniz Yağız'ı ya?
Ya pandemi, çocuklar artık evde olsun biraz diyoruz böyle.
Tabii, tabii,
Evet, korona var.
Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Biz iyiyiz.
İyiyiz çok şükür.
Anlatacağız neler yaşadık. Böyle bir şey yok.
Fazla yaklaşmıyor Sedat.
Çok yaklaşmıyor size bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum lan.
Ben şey ürettim. Ee, Hayır.
Antikor mu? Ne? Aşı mı? Ne yaptın? Ne yaptın oğlum?
Ne ürettin?
Tamam, nasıl atlattım anlatmayacağım o zaman. Sen bilirsin.
Anlatma, boş
Yaklaşmayın, uzak durun. Neyse efendim, bugün gerçekten iki tane pırlanta konuğum var. Zaten yıllardır hepsini.
Harikasınız. Tekrar hoş geldiniz.
Ay.
Hoş bulduk.
Sizinle daha çok konuşacak şeyimiz var. Daha şarkılar var. Canlı canlı coşacağız, eğleneceğiz burada. Ama önce bir ee, eve, o röportaja, sizinle çektiğimiz V T R'ye gidelim. Ondan sonra canlı canlı buradayız efendim. Hadi.
Sevilen şarkıcı Çılgın Sedat'ın evine konuk olduk. Çılgın Sedat, eşi Özlem Hanım ve oğulları Siraç ve Yağız'la birlikte kameramızın karşısına geçti.
Şu koronadan herkes kurtulsun. Ee, biz de atlattık. Ee,
Siraç'a kim bakacak?
Öp bir. Ya bırak bu işleri.
Tüm dünyada yaşanan koronavirüs salgını herkesin hem canını hem sağlığını, iş ve sosyal hayatını, kısacası her şeyini olumsuz etkiliyor. Bu durumdan en çok etkilenenlerden biri ne yazık ki Çılgın Sedat ve ailesi.
Önce e, Allah ülkemize ve dünyaya e, bence güzel bir sağlık nasip etsin de şu koronadan herkes kurtulsun. E, biz de atlattık. E, ben, eşim ve e, çalışan bir kızımız. E, hepimiz izole olduk. Çocuklardan uzak, onlar burada yaşadılar. Yaşam alanı burası oldu, bizim yaşam alanımız yukarısı oldu. E, herkesin dikkat etmesi gerekiyor. Bu süreç gerçekten sıkıntılı süreç. Çünkü benim arkadaşım mesela ölümden döndü.
Çılgın Sedat eşi ve çocukların bakıcısına kovid on dokuz virüsü bulaşmış.
Hiç belirtisi oldu mu?
Ben sadece e, otuz sekiz buçuk ateş oldum. E, mesela hiç tereddüt etmeden vücudumu tanıyan bir insanım. Eşime söyledim, dedim ki benim e, ateşim hiç çıkmaz çünkü. Aynen öyle. Önce bir tomografi çekildi. Tomografi temiz çıktı. Muayene yapıldı. Ee, sadece faranjit, biraz ses kısıklığı vardı e, sahneden.
Biraz öksürüyorsunuz dedi. Bronşit e, olabilir ama sürüntü de alalım dedik. Ertesi gün pozitif olduğumuzu öğrenince tabii şöyle oldu. Aslında çok korktuk önce. Yani o odaya çıktım. Eşim önce kapıyı açıyor, suyu her şey atıyor, işte kapıyı kapat dedim ki ya bana <laughs> şey yapmayın. Sonra sepet ayarladık. Sepet bağladık yukarıdan aşağı böyle falan. Yani insan kendini çok kötü hissediyor.
Herkese dikkatli olmaya çağıran Çılgın Sedat uyarıda bulunurken salgınla mücadele eden Sağlık Bakanlığı'na ve sağlık personellerine teşekkür etmeyi de ihmal etmiyor.
Herkes böyle ayakta çok rahat geçiremiyor bunu. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Mesafelere uymak lazım, kurallara uymak lazım, maske takmak lazım. E, önce Sağlık Bakanımıza ve tüm çalışan sağlıkçı arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Emniyetinden, yani polisinden her şeyine kadar hepsi çok e, hizmet verdiler, uğraştılar.
Çılgın Sedat'ın oğlu Siraç henüz on dört günlükken beyin kanaması geçirdi. Doktorları yaşamaz dedi ama o ailesinin sevgisi ve çabasıyla hayata tutundu.
Eskiden çok acil hastanelere kaldırıyorduk, yoğun bakımlarda. İnanır mısınız, bir gün hiç unutmuyorum. Programım var. Sahneye çıkmak zorundasınız. Sahneye çıkamazsan e, bu çocuğun hastanedeki masrafını ödemen zaten ağır, misal veriyorum. E, ve içeride hiç durmuyor. Kesinlikle arabasında özel arabası var mesela. O arabada serum kolunda, bir yandan serumu tutuyorlar. Eşim e, arabayı itiyor, ben serumu tutuyorum öyle. Ben sahneye gittim. Gece sabaha karşı geldiğimde, beşte geldiğimde mesela hala dışarıda arabayla geziyorlardı. Hiç kolay değil. Bir öp babayı o zaman görsün. Öp bir, bir öpücük ver. Öp bir. Öp bir. Ya bırak bu işleri.
Ama Siraç o gün bugündür maalesef engelli olarak yaşıyor.
Uğraştılar. Efendim babacığım, sonra atta gideceğiz. Tamam mı? Atta şu anda konuşuyoruz. Attayı sonra gideceğiz ya. Tamam mı?
Salgına yakalandıkları dönemde en büyük korkuları oğulları Siraç'a kimin bakacağı olmuş.
Ben de hani Covid çıktım ama Siraç Covid değil, negatif. Birkaç gün sonra da diğer kıza yaptıracağım. Onunki de hani negatif çıkmazsa, pozitif çıkarsa Siraç'a kim bakacak? on dört gün karantina günü var ve kimseyi eve alamıyorsunuz hiçbir şekilde. Yani bu çocuk bakıma muhtaç bir çocuk. Her şeyi elimle veriyorum. Tamam.
O duygusal anlarınızı ekranda da görmüştük. Çocuğunuzdan dolayı çok endişeliydiniz.
E, tabii şöyle düşünün. E, siz pozitifsiniz. E, engelli bir çocuğunuz var. İlacı, e, yemesi, her şeyi eliyle ver, elinizle veriyorsunuz. Tuvaletine kadar. Hani sürekli uyuturken de sarılarak uyutmak zorundasınız ve Siraç mesela maske taktığım zaman, e, çok korunaklı kullandığım zaman hani hastaneye mi gideceğiz korkusu var. Peki ben bu çocuğa nasıl yaklaşacağım? Hani burada bir açıklık var ve bunun bir şekilde çözülmesi lazım veya birileri Bize bunu anlatması lazım.
Çılgın Sedat ve ailesinin yaşadıkları bu süreç engelli çocuğu olan ailelere ilham kaynağı oldu.
Sosyal medyada yazan anneler oldu. Biz de aynı şeyi yaşadık. Ne olursunuz hani vazgeçmeyin, bize de anlatın nasıl yaşıyorsunuz, nasıl yaptınız. Hani bir Covid annesi olarak hani ben de geçirebilirim diyor ama çocuğuma nasıl yaklaşacağım? Ya o kadar büyük bir bu konuda aslında doktorlarımızın bana göre bir program yapması lazım. En azından hani bilgilendirmesi lazım.
Sinan Özen de maalesef bu sıralar küçük kızı Neva'nın sağlık sorunlarıyla ilgileniyor. Çılgın Sedat Sinan Özen'e kızı için acil sağlık dileğinde bulunuyor.
Önce duamız buradan sevgili Sinan Özen e, abim olsun. Çünkü biz bu süreçlerin çok fazlasını, çok ağırını yaşadık. Ee, onun dün bir videosunu izledim, işte eşinin o arkadan bakıp el sallaması. Biz çok öyle el sallayarak Siraç'ı gönderdik. Tabii çok iyi anlıyoruz sevgili Sinan Özen abime e, buradan Allah sağlık versin inşallah o güzel bebeğini. İnşallah hayırlısıyla oradan e, güzel bir şekilde ayrılır çıkar. E, kıymetli eşine de öyle. Çünkü çok zor süreç.
Reklam yapıyor diyenlere önce vicdan diyor Çılgın Sedat. Öfkeli değil ama sitem dolu sözler bunlar.
Şimdi Sinan abi yani bir şey paylaşılmış. Yani adam bu kadar içi yanarken, bu kadar sıkıntı çekerken orada reklamın medyayı mı düşünür yani? Ya insanlar biraz, insanları biraz vicdanlı olmaya davet ediyoruz biz. Bize binlerce insan yazıyor e, sosyal medyadan. E, abi nasıl bir yol izliyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Ben şu anda diyorum ya, en iyi anlayan benim. Hatta. Biz onu anlatabiliriz. Çünkü Siraç on dört buçuk yaşında bu çocuk. Biz on dört buçuk yıldır gezmediğimiz doktor kalmamış. Ben Siraç'la var olmadım. Ben Siraç'tan önce zaten sanatçıydım. Zaten şöhreti hem de en fazlasını yakalamıştım. Benim iki bin iki bin beş dönemi en zirve dönemimdi zaten bakıldığında. Çok zorda olan, çok daha ağır durumda olan ailelerimiz var. E, bu arabaları alamıyorlar. Neler anlatmışım ben.
Her sefer, her seferinde az önce Demet de söyledi, cevap veriyorsun ama bence hiç cevap vermeye, yani kale bile almaya değmeyecek şey. Niye biliyor musun?
Çocuğun olduktan sonra daha iyi anlıyorsun değil mi bazen? Mesela Hira ile alakalı bile hani ben hatırlıyorum
Tabii
Çocukla alakalı değil bu.
işte. Yani
dünyanın en zengin adamı olsan, dünyanın en şöhretli adamı olsan, bir çocuğun var evde ve sana muhtaç şekilde yaşayan ve her gece o çocuğun nasıl?
Ay, ay.
Ya bunun neyin reklamı olsun? Şimdi reklam ol, hadi reklam.
Ya ben, ben şöhret olduğumda zaten Siraç dünyada yoktu ki, evli değildim ki yani ben.
daha fazla para kazanıyor. Şimdi mutlu mu olacak bu adam?
Evet.
Bir kere her şeyden önce. Orada söylediğimiz bir şey var. E, atlamadık aslında, söyledik ama çok uzun bir röportajdı. E, sevgili Demet Akalın, Okan Kurt, e, gerçekten çok hayatımızda önemli noktalarda dokunuşlarınız olmuştur.
Evet.
Bizim hayatımızda. Bir kez daha teşekkür ediyorum.
Canım benim.
Cansın.
Çok.
Bir kez daha dokunabilir misiniz o zaman? <laughs> Yani ya şu var işte e, insanlar oturduğu yerden işte söylediğiniz gibi e, klavye başından böyle enteresan enteresan şeyler. Aa yine mi? Aa yine mi? Ya arkadaşım e, bana yüzlerce insan yazıyor. Orada anlat kişiyi yolundan çevirdim ki var var.
Allah korusun ya, Allah korusun.
Aa, bir de bu
Diyor ki
Olmaz olur mu?
tarafından baksalar bakmazlar ama onlar
bak diyor
Yok, evet.
işine gelmez.
ki adam diyor ki gece yazmış. Abi şu an diyor kabul etmiyorum, etmeyeceğim de diyor. Bana neden Allah bunu verdi? Bana
Tövbe
Tövbe,
söyle diyor.
tövbe.
tövbe, tövbe.
Bak adam. Ben ya hiç unutmuyorum sabah beşe kadar onu caydırana kadar anam ağladı. Bir de onunla uğraşıyorsun. Son yazışmaların var senin. Hani e, onu anlata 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 şu an hala görüşüyorum. Samsun'da bir kardeşim ve çok farklı bir dünyadan bakıyor çocuğuna.
Aa ne güzel.
Bizim hep söylediğimiz şu. Çocuklarınızı, özel çocuklarımızı kapı arkasına saklamayın. Bunlarla hayata dair pozitif olun, hayatın içinde olun. Bunlarla yaşayın. Buna, bununla yaşamaya zaten herkes alışmalı.
Ama bu özel özel çocuklara sahip anne babaların en büyük şeyi herhalde korkusu şu, Özlem özellikle senin, sen oradan anlatıyorsun.
Çünkü ne zaman
Yani Allah korusun bana bir şey olursa çocuğuma kim bakacak? Yani Allah hep derler ya, Allah benim ömrümü çocuğuma versin ama siz
Hmm.
Alişan, e, ben yaklaşık on dört yıla kadar hep aynı şeyi düşünüyordum.
herhalde
Hep aynı şeyi düşünüyordum. Yani e, benim gibi birçok anne var ve ben e, yedi yıl boyunca artık panorama, çocuk uyurken sürekli böyle nefes alıyor mu? Nefes alıyor mu? Atağı var mı?
kullandığı ağır ilaçlar var ya, ondan dolayı kalp atışını hızlandıran.
Yani evet, ondan dolayı böyle sürekli, çünkü kullandığı nöbet ilaçlarının bir tanesi kalp ritminde de sıkıntı yaşatabiliyor. Normalde terapi yaptığı zaman da nefes alan bir çocuk. Dolayısıyla da o ister istemez hani sürekli iyi mi, uyuyor mu? Hani mutfağa gitsem bile sürekli kamerayla bakıyorum nasıl durumu diye. Ama şey var, evet hani belirli yaşa kadar onu düşünüyordum. Şimdi e, biraz bencil mi davranıyorum bilmiyorum. Diyorum ki artık biliyorum, babasına emanet edebilirim. Allah bana onun ben yaşarken göstermesin.
Ya aslında şöyle bir şey söyleyeceğim.
Yani o, şimdi artık onu düşünüyorum çünkü çok zor bir sınav. Ve ben onunla nefes alıyorum ve hep şunu söylüyorum. Diyorum ki Siraç gülünce hayat benim için dönüyor. O hastalandığında dünya bitmiştir benim için.
Ama şöyle bir şey var. Biz her zaman, e, her zaman hep o dik duruşumuzda olmalıyız.
Maalesef.
E, az önce söylediğin söz için aslında rızkı veren Allah. Hepimiz inananız ya.
tabii ki. Tabii ki.
Hani elhamdülillah Müslümanız ve hepimizin dediği ne var? Onun rızkını da Rabbim veriyor. Ben benim yaptığım bir şey yok. Benden sonra da mutlaka bir şekilde hayatı devam edecek. Çünkü rızkı veren bir tek Allah. Evet, bizim mücadelemiz o ve şanslıyız biz. Neden şanslıyız? Bak Siraç yüzde yüz ağır engelli.
Ama bir engelli bazı böyle özel çocuk anneleri mesela duası benim çocuğum diyor Siraç kadar olsun Allah'tan başka bir şey istemem diyor. Yani çok daha ağır var.
Yine de ondan bile bir mutluluk çıkarabiliyor.
Ben bir şey gördüm bir gün konserimde Adapazarı'nda karşımda beş tane tekerlekli sandalyede oturan özel benim emsallerim yaş olarak Hı hı. böyle kişiler. Bir tanesi de ayakta. Biri geldi kulağıma dedi ki Sedat'cığım dedi bu Ayşe teyze var dedi Adapazarı'nda. Kimseden yardım almaz, hiçbir şey almaz. Altısı da onun çocuğu dedi. Eşi yok tek başına bakıyor dedi. Hiçbir yerden yardım almadan.
Aa, tüylerim diken diken.
Onun için bizim konuşmaya gerçekten bir şeyimiz yok dedim. Yani altı tane çocuğu var. Beşi engelli, tekerlekli sandalyede, biri ayakta.
Var öyle, öyle aileler var
Allah sabrını veriyor
Onun için,
maalesef.
gerçekten.
onun için ha, sadece söylediğimiz şu var.
Allah yardımcınız olsun.
Siz e, kepçeyle kuyu kazıyorsunuz. Bir tünelin sonu belli. Bizim sonu olmayan bir tüneli iğneyle kazarak devam ediyoruz. Onun için istediğimizde önümüze engel çıkartmayın. Biz zaten mücadele ediyoruz. Gayet de iyiyiz. İnsanlara pozitif anlatarak yani.
Yani bu arada sizin de birbirinize bağlılığınız bu dönemde çok önemli. Yani
Evet.
Tabii tabii.
bu neden yüzünden boşanan çok var, bunalıma giren çok var,
Tabii ya, deli misin? on altı sene.
Zaten e, evliliğimizin ilk yılı e, Demetciğim onu yaşadık.
ayrılan çok var.
Yaşadık. Hani bir e, şey vardı.
Altı ay o hani e,
İlk o krizi yaşadım.
Evet.
dengesizliği yaşadık ama ondan sonra hani e, şükürler olsun on altı yıldır e, bizim evimizde diyorum ya tartışma olmaz.
Düzeldi.
Zaten Yağız'dan dolayı bir şey yapma şansın da yok. Sizin diyor ses tonunuz mu yükseldi sanki baba diyor <laughs> falan yani. <laughs> Biz şeyiz ya e, odada hani bir şey konuşsak sesimiz yükselse bu tarafta normal devam ediyor.
İyi maşallah.
Hamdolsun çünkü eşim hiçbir zaman bir kere bile beni görüntü alıp sen neredesin, ne zaman böyle bir dünyası yok. E, beni bildiği için e, ondan dolayı da e, hani düzgün bir hayatımız var. Ev hayatını seven bir adamım ben.
Hiç sıkmaz, boğmaz, kıskanmaz mı seni?
Hiç.
Demek ona mahal vermiyorsun.
Bana bana şeyi söyle. Benim telefonlarım ortadadır. Yani her zaman çocuklarım da bir, herkes de bilir şifresini.
Bizimki de öyle. Kız acaba yanlış mı yapıyoruz? Çok mu yayıldık böyle?
Hayır hayır.
Yo, yo
<laughs>
Bunlar da öyle.
bence en doğrusu.
Bunlar daha yeni gerçi de.
Ama bak şöyle bir durum var. Birinin sana yazdığının önemi yok diyor benim için.
En doğrusu bence.
Yine bana geldi.
Önemli olan senin ne cevap verdiğin. Ben de onun için cevapları verirken...
Aa dur ben hiç oralara girmiyorum mu D M'ler M M'ler falan filan.
Bir şey diyeceğim. O testleri mesleri yaptık.
Okan Baba nasıl olacak bilmiyorum yani.
Bütün testlerden çok şükür başarıyla geçtik.
Ya bunlar geçen geçen gün bizde çaya geldiler akşam.
<laughs> I S O dokuz bin bir belgeli.
Abi adam ilk attığı mesajı taradı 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 buldu.
Evet, seyrettim.
Ben böyle.
İlk attığım mesajı.
Minik çabuk sen de bul
Evet,
Sizin zamanınızda o
falan.
izledim.
mesajlar yoktu. Daha internet
Ben şimdi bir şey söyleyeceğim.
Telefonlar yoktu.
bulunmamıştı.
Bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi dönsem yani hangi telefondan ne attığımı on altı yıl önce yani. <laughs> Biraz fazla.
O zaman şey yoktu.
Yağız izliyor mu şu anda?
İzliyor tabii,
İzleyelim.
Yağız o zaman Demet
izlemez mi?
Ay dur evet ya
ablasından bir şarkı gitsin.
Ay.
Yağız'a bir şarkı ben göndereyim bakayım şöyle az.
Hadi bir şarkı gitsin.